Bir metrelik şarj kablosu on beş yaşındaki çocuğun midesinden çıktı. İlginç olay Diyarbakır'da yaşandı.
Ailenin tarifine göre hastanın kusma ve karın ağrısı şikayetlerinin olması üzerine sağlık kuruluşuna başvurulmuş
Bu şikayetlerle başvurdu hastaneye. Çocuğun midesinde kablo benzeri bir cisim tespit edildi. Bunun üzerine çocuk ambulansla Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Burada yapılan detaylı tetkiklerde ilginç bir gerçek ortaya çıktı. Çocuğun midesinde bir metrelik şarj kablosu vardı. Gerekli hazırlıklar yapıldı ve çocuk ameliyata alındı.
ve gerekli olan açlık süresi bekletildikten sonra hastaya endoskopik bir işlem yapıldı. Endoskopik işlemle midede duran kablo çıkarıldı.
İşlem anlatıldığı kadar kolay olmadı.
Kablo çıkarılırken biraz açıkçası zorlandık çünkü kablonun bir ucu ince bağırsağa geçmişti.
Çocuk Gastroenteroloji, Hepatoloji ve Beslenme Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yaşar Doğan ve ekibi ameliyatı başarıyla tamamladı. Çocuğun midesindeki kablo ve toka endoskopik işlemle çıkarıldı. Tedavisinin ardından sağlığına kavuşan çocuk taburcu edildi.